Ve şu an Yaşar Bey yeni uçmayı öğreniyor daha. Uçmayı öğrenme aşamalarında. Evet Yaşar'cığım. Hadi hopla bakalım. Hopla. Hop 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 hop. Hadi Yaşar'cığım. bir, iki, üç hop. Haydi. Haydi görelim. bir, iki, üç hopla. Haydi. Hop hop hop. bir, iki, üç. Hop. Gel. Yaşar, hadi hopla aslanım hadi. Hadi koçum. bir, iki, üç hop. Hop. Hadi artık uçmayı öğrenmen lazım senin. Haydi Yaşar. Oo, hemen ele gelmek yok. Hadi. Gel bakalım. Zıpla. Gel. Zıpla. bir, iki, üç. bir, iki, üç hopla. Haydi Yaşar. Hadi cici kuş. Hop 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 hop. Hop hadi hop. Hop. Hadi hop aslanım. Ne? Hemen ele gelecek Yaşar. Hadi atla bakalım. Hak etmen lazım. Zıpla bir zıpla göreyim mi artık öğreneceksin uçmayı hadi. bir, iki, üç hopla. Hadi Yaşar'ım. Hadi aslanım gel hopla. Evet Yaşar Bey uçmayı öğreniyor kendisi. Şöyle gel. Bir daha. Kendisi de burada. Daha bir buçuk aylık. Yaşar nasılsın, iyi misin? Hadi bir cik de bakalım bir. Cik cik cik. Yok, daha konuşmayı öğrenemedi.